Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir hesap çekilişiyle daha karşınızdayım. Görmüş olduğunuz üzere on yedi bin sekiz yüz yirmi dört kupalı, otuz sekiz karakter olan, dört kromatiği, bir efsanevisi olan ve Brawl Pass alınan, gördüğünüz gibi Brawl Pass alınan hesap. Leon'u var ve dört kromatiği var. Bak. Görüyor musunuz? Bir sürü karakter. Sadece sadece bunlar yok karakter olarak. Arkadaşlar altı bin dört yüz doksan iki yıldız puanı var, görüyorsunuz. Bakın. Brawl Pass'a bakın. Görüyorsunuz. Hepsini aldım. Bu hesabı kazanmanız için yapmanız gereken tek şey abone olup like atıp bu videonun bu videonun veya bu videonun yorumları kapanır büyük ihtimalle. Ben yeni video atarım bu videoyu yazın diye. Hashtag katılıyorum yazmak. Arkadaşlar, arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay. Arkadaşlar demeyi unuttum. Bu hesabı yetmiş beş abone olunca vereceğim.